Direkt elektrik var herhalde.
Edinilen bilgiye göre MTK yönetimindeki 37 KE 318 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde önce yol kenarındaki elektrik direğine, ardından trafoya çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil takla atarak ters döndü. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı. Kazayı gören çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan sürücü Tosya Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Direkt elektrik var herhalde.